Bizim iki tane güldüğümüz şey vardı bir gazetede, Posta Gazetesi'nde iki tane sayfa var. Çok eğleniyorduk. Geçen sezon. Bir tanesi Yurdumun Şairleri. Biliyor musunuz onu? Yurdumun şair... Eğer izlemiyorsan takip et. Yani büyük. Yani edebiyattan tiksiniyor musunuz? Daha hiçbir şey görmediniz. Yani sloganları bu. <laughs> doksan iki yaşındayım, iki aydır şiir yazıyorum diye karakterler var. Yazma işte. Hani doğa sana yazma demiş, daha yazma. Ve bunlar çok komik. Fena fena şiirler var. Çok komik. Bununla çok eğleniyoruz. Bir de biliyorsun cinsel sorunlar köşesi var. Haydar Dümen'in cinsel sorunlar köşesi. Ulan biz bu ara, bir ara çok taktık buna. Diyoruz ki kardeşim ben kırk yaşına geldim. Çocukluğumdan beri var bu sayfa. Yani yıldık artık, anladın mı? Yani benim penisim şu kadar, bisikletten düştüm, kızdığıma bir şey oldu mu? Kendimi bir meyveyle tatmin ediyorum, mevsim olmayınca deliriyorum falan. Ya, ya yeter ya. Diyoruz ki ya bunu bir komedik bir amaçla mı yapıyorlar? Gerçekten bunlar sağlık sorunu mu? Şüphedeyim. Çünkü böyle insanların olduğuna inanmak istemiyorsun, anladın mı? Şimdi böyle bir profil olamaz yani. Gerçek değil. Ya günde iki yüz elli altı kere kendimi tatmin ediyorum falan. Mektuba bak. E, mektubu ne zaman yazdın o zaman? İnandırıcı mı bu? Bir de bunu niye Posta Gazetesi'ne yazasın ki? Yani böyle bir şeyin varsa Guinness rekorları haber verirsin. Gelirler, ölçümler yapılır, plaketini alırsın, siktir olur gidersin. Dedik ki kardeşim bunu belli ki bir komedyen yazıyor. Ve bu komedyen kimse bizim bunu tanıyor olmamız lazım. Çünkü sektör belli, şekil belli. Ya kim yazıyor bunları? Aramızdaki şaka bu. Bulmamız lazım. Dedim ki abime sen mi yazıyorsun? Çünkü onun kalemi çok belli. Getirdi bir iki örnek mektup. Hakikaten o yazıyormuş mektupları. Birbirinden komikti mektuplar hakikaten. Bizi inandırana kadar hayır lan ben yazmıyorum vallahi şaka yaptım size falan dedik ki bu yazıyor belli. Sonra aramızda o şaka devam etti. Birbirimize başladık mesaj atmaya. Haydar hocam benim derdim şu diyor, o beni güldürüyor, ben onu güldürüyorum. Benim derdim bu, benim derdim bu. Ha ha gülüyoruz, ne yapalım? Yani bilet alıp kendime mi geleyim? Evde oturuyorum sabah artık böyle dörde yaklaşıyor, üç buçuk dört o saatler. O bana bir S M S, ben ona en absürt karakteri kim yazacak? Hani diyor ki işte yazıyor Haydar hocam benim derdim işte ben apartmanda köpek besliyorum. Apartmanın aynı zamanda yöneticisiyim ama apartmanda köpek beslemek yasak ama köpeğimle ilişkim var. Şimdi e, e, tanıdık bir mektup değil inşallah bu. <laughs> İnşallah böyle biri yoktur. En absürdü kim yazacak? O bana yazıyor, ben ona. En aykırı gelene kim bulacak? Ha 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 o beni güldürüyor. Ben onu tut tut ha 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 çok komik yazmış. Ben ona bir cevap. Tut tut geliyor, gülüyorum cevap. Tut tut geldi, açtım. Şey yazıyor. Joplu mesaj gelmedi mi?
Dedim ki yo. Dur dur. Eyvah yazıyor. <laughs> Sabahın dördü. O demin ergen ergen gülen kırk beş yaşında adamlar gitti. Yerine bir C S I konusu geldi be. Allah, Allah'ım kime gitti? Ben evde dört dönüyorum. Abim kendi evinde dört dönüyor ama onun evi daha ufak, böyle daha küçük, küçük dönüyor. Ben daha geniş alıyorum. <laughs> Perişanız. Allah'ım ne yazıyordu? Kime gitti? Açtım telefon, demin o kakır kakır bizi güldüren cümleler kriminal bir konu oldu. Açtım, böyle konuşuyoruz. Ha, ne haber, büyük geçmiş olsun. Hı hı, hı hı, hı. Ne yazıyordu tam olarak, ne yazıyordu? Bana söyle bir, ne yazıyor? Hı hı, hı hı. Yapma, yapma. Yapma be. Tamamını. Hı hı. Hı. Çok. Sen gizli özlemisin. Gizli özlemisin sen. Cümlenin yapısı bile önem kazandı. Çünkü kendini hayal ediyorsun savcının, hakimin karşısında. Efendim Jopor'da eğlence amacıyla kullanılmış. Ne diyeceksin? Sen bak paragrafı yaz. Küçücük bir parmak hareketiyle bana gönderiyorum diye gündüz görüştüğümüz emlakçı hanıma gönder. O Levent'teki villayı nasıl aldık onu anlatıyorum şu an. O evi alacaksın artık, başka şansın yok. Abi ben ona telkin edici konuşmalar yapıyorum, teskin edici. Abi diyorum sakin ol, yani bu kazadır olur falan filan. Adam perişan yani. Ben böyle onu sakinleştiriyorum, kapatınca geberiyorum gülmekten. <laughs> Babama yaptığı şaka aklıma geliyor. Diyorum ki Allah'ım çok büyüksün. Ölüyorum gülmekten çünkü neticede ben yazmadım ki. Hani ben şahit olarak çağrılırım en fazla. Hani abiniz mi? Abim efendim abi. Ne yapayım, atayım mı? Beş parmağı beşi bir olur. Job, job bu efendim, evet. Hemen satacağım yani. Allah'ım ne korktu, ne korktu. üç bin karakterli bir S M S yazmış, özür mesajı, her şeyi yazmış. Her şeyi efendim, biz doğma büyüme İstanbul çocuğuyuz <laughs> falan filan. Biliyorsunuz Posta Gazetesi'nde bir köşe vardır, kardeşimle şakalaşır. Her şeyi yazmış. Bütün her şeyi yazmış yani, bu kadar mesaj. Sabah sabah dört kadından ne cevap var ne bir şey yani, asker gibi bizim bekliyor hanımefendi. Bu yavrum, ben uyudum bir müddet sonra, ben de sabaha bekliyorum. Bu hiç uyumamış yazık böyle. Telefon <laughs> burada duruyor böyle. Ödüllü film gibi böyle beklemiş.
Kadın da insan evladıymış hakikaten. Demiş ki ya olur insanlık hali bu teknoloji kazasıdır, hepimizin başına gelebilir falan yazmış. Özrünüz kabul oldu yazmış. Bizimki hemen bir S M S daha. Evi kaç gibi görebiliriz? Ulan demin jopla oynuyordun, şimdi emlakın mı geldi, ne oldu yani? Çok tehlikeli, çok. Onun için dikkat edin. Hiç başınıza gelmemiş gibi de yapmayın. Evet duyuyoruz böyle olayları var.